Cihan geliyor polisler, hadi. Hemen git ne olur. Siz gidin hadi. Artık gitmen lazım lütfen.
Ben seni kaybetmek istemiyorum.
Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzak Şehir dizisi yeni bölümünde Ecmel Hamada'nın babasını öldürecek, Kaya da ameliyat olacak. Cihan başına gelenlerden sonra akıllanacak. Cihan Sadakat'i vuran adamı yakalayacak ve içinde yani işin içinde Ecmel olduğunu öğrenince çıldıracak. Önümüzdeki bölümde Boran'ın yaşadığı devlete bildirilecek. Ecmel de Boran'ın yaşadığını otuz sekizinci otuz dokuzuncu bölümlerde öğrenecek. Boran ise kırk birinci bölümde vefat edecek. Sadakat Alya'yı kurtarsa da Alya'ya yine eskisi gibi kötü davranmaya devam edecek. Peki arkadaşlar, sizler yeni bölümlerde neler düşünüyorsunuz? Boran'ın vefat etmesini ve diziden çıkmasını kaç kişi istiyoruz? Lütfen yorumlar kısmına bu hakta da yazmayı unutmayın. Yeni analizlerde sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.